Saat gecenin 3'ünde şu an bunu sıralayacağım. Gerçekten hayatımın akışı. Evet, alışveriş. Alışverişi ben 2'ye koyuyorum. Çünkü alışveriş benim her şey. Yemek. Yemek yemek. Bir boğa kadını olarak gerçekten süper bir şey. Yani yapıyorum. Bazen çok tam rutin yapıyorum. Sonra hiç yapmıyorum. 5. Uyumak güzeldir. Kitap okumak sen 8 ya. Ben çok kitap okuyan bir insan değilim. Oyun oynamak. 4'e koyuyorum. Şu sıra çok oyun oynuyorum ya. Mobil oyunları çok oynuyorum özellikle. Yürüyüş yapmak çok iç açmıyor ya. Ben yürümek sevmiyorum yürümeyi. Müzik dinlemek 3'e koymak istiyorum. Çünkü ben müzik dinlemeyi çok seviyorum. Bir şeyler yaparken full müzik dinliyorum. Eğlence.